Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Letonya'yı son saniye golüyle mağlup etmemiz, Stefan Kuntz'un ülkesi Almanya'da da gündem oldu. İşte Alman basınında yer alan haberler. A Milli Futbol Takımı'nın 2022 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubu maçında konuk olduğu Letonya'yı, uzatma bölümünde penaltıdan attığı golle 2-1 mağlup etmesi, Alman basınında geniş yankı buldu. Kicker dergisi, 9 şiddetinde bir drama başlığını attı. Burak Yılmaz, Kuntz'un ilk kez sevinmesine izin verdi başlığını kullanırken, son derece dramatik bir maçta Türkiye, teknik direktör Stefan Kuntz yönetiminde ilk kez kazandı ve böylece Dünya Kupası'na katılma şansını korudu ifadelerine yer verildi. Der Spiegel, Kuntz'un, uzatma süresinin 9. dakikasındaki galibiyet golünden sonra gözyaşlarına hakim olamadığını yazdı. Spiegel'in haberinde, grupta 15 puanı bulunan Türkiye'nin, Dünya Kupası bileti için Kasım ayında Cebeli Tarık ve Karadağ karşı galip gelmesinin zorunlu olduğu vurgulandı. Bild gazetesi, Türkiye çılgınlığı, son dakika penaltısı Kuntz'u kurtardı başlığını kullandı. Gazetenin haberinde, Türkiye'nin, Letonya'ya karşı Dünya Kupası elemelerinde inanılmaz bir son dakika golüyle elde ettiği zaferi kutladığı, uzatma dakikalarındaki penaltıyla kazanılan maç sayesinde Dünya Kupası şansının devam ettiği aktarıldı. Frankfurter Allgemeine gazetesi, Kuntz ve Türkiye'den 99. dakikada dramatik galibiyet başlığını kullanıp, Ay Yıldızlıların kalan iki maçını kazanmak zorunda olduğunu belirtti. Alman kamu yayıncısı ARD'nin spor sitesi, Sportschau ise, 99. dakikada gol başlığını attı. Kuntz Türkiye ile ilk galibiyetini aldı başlığına yer verdi. Haberde, Burak Yılmaz sayesinde teknik direktör Stefan Kuntz yönetimindeki Türkiye'nin, Katar'da düzenlenecek 2022 Dünya Kupası'na katılma umudunu sürdürdüğü ifade edildi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.